Futbol bazen yalnızca sahada oynanmaz. Bazı transfer hikayeleri vardır ki içinde dram, tutku, inat ve yeniden doğuş barındırır. Victor Osimhen'in Galatasaray'a gelişi tam da böyle bir hikaye. Napoli'nin şampiyonluğundaki baş aktör, Avrupa devlerinin gözdesi, milyon euroların konuşulduğu pazarlıkların ortasında ve sonunda İstanbul. Peki ne oldu da Osimhen Galatasaray formasını giymeyi seçti? Gelin birlikte bu eşsiz yolculuğa çıkalım. Osimhen 2022-23 sezonunda Napoli'yi 33 yıl aradan sonra şampiyonluğa taşıdı. Attığı 26 golle hem Serie A'nın gol kralı oldu hem de Maradona sonrası Napoli'nin en çok konuşulan yıldızı. Avrupa'da herkes onun peşindeydi. Ancak şampiyonluk sarhoşluğu uzun sürmedi. Napoli Başkanı De Laurentiis ile yaşanan anlaşmazlıklar, özellikle sosyal medyadaki tartışmalı paylaşımlar Osimhen'in kulübe olan bağlılığını sarstı. Sonraki sezonda yaşadığı sakatlıklar, medyanın baskısı ve taraftarla araya giren mesafe, her şey onun İtalya'daki son günlerini işaret ediyordu. O artık başka bir yerde yeni bir hikaye yazmak istiyordu. Chelsea, Manchester United, Paris Saint-Germain, Bayern Münih. Hepsi ilgilendi. Ama Napoli'nin talep ettiği bonservis bedeline kimse yanaşmadı. Maaş beklentisi, sakatlık geçmişi derken Avrupa devleri yüksek maliyet nedeniyle bir bir masadan kalktı. Avrupa'da transfer penceresi kapanmıştı. Ama Türkiye'de açıktı. Suudi Arabistan'dan gelen astronomik teklifi reddeden Osimhen için Galatasaray hemen devreye girdi. Osimhen kariyeri için Şampiyonlar Ligi'nde yeniden parlamak için Galatasaray'a evet dedi. Havaalanında onu muhteşem bir kalabalık bekliyordu. 2024-25 sezonunda Osimhen Süper Lig'de fırtına gibi esti. 30 lig maçında 26 gol atarak gol kralı oldu. Tüm kulvarlarda çıktığı 41 maçta 37 gol, 7 asistlik bir performans sergiledi. Bu sezonda attığı 37 gol çok fazla anlam taşıyordu. 2022-23 sezonunda Napoli formasıyla attığı 31 golden sonra kendi kariyer rekorunu kırdı. Buna ek olarak Galatasaray tarihinde 34 gol ile bir sezonda en çok gol atan yabancı futbolcu olan Jardel'i de geçti ve ilk sıraya yerleşti.
Icardi'nin yaşadığı uzun süreli sakatlık döneminde takımı sırtlayan isim oldu ve Icardi'ye olan saygısını da gösterdi. Icardi'nin sakatlanmasından sonra attığı ilk golün ardından Icardi'nin formasını tribünlere göstererek duygusal bir mesaj verdi. Ve o unutulmaz an. Antalyaspor'a attığı akıl almaz röveşata golü. Tribünler ayağa kalktı, sosyal medya yıkıldı. Bu gol Süper Lig'de sezonun golü seçildi. Galatasaray 2024-25 sezonunu şampiyon tamamlayarak 5. yıldızını taktı. Ve bu başarıda Osimhen'in katkısı tartışmasız en büyük olandı. Takıma, taraftara ve kulübe aidiyet duygusuyla kısa sürede sembol haline geldi. Galatasaray'la kiralık sözleşmesi biten Osimhen ülkesine döndü. Napoli ile olan sözleşmesinde yer alan 75 milyon euroluk serbest kalma maddesi tüm Avrupa'nın ve Al Hilal'in dikkatini çekti. Al Hilal Osimhen'e astronomik maaş teklif etti. Osimhen reddetti. Al Hilal her seferinde miktarı arttırdı ama cevap aynıydı. Ben Galatasaray'da mutluyum. Napoli'nin beklentisi hala yüksekti. Avrupa kulüpleri bu seviyede pazarlık yapmak istemedi. İlgilenen kulüpler Galatasaray aidiyetini görünce geri adım attı. Osimhen netti. Ben Galatasaray'da oynamak istiyorum. Galatasaray Napoli ile temasa geçti. Her görüşmede Napoli başkanı farklı bir zorluk çıkardı. Peşin ödeme, kalan miktarın taksit sayısı, banka teminat mektubu, sonraki satıştan pay, 2 sene İtalya'ya transfer olamaması vesaire vesaire. Her seferinde öne sürülen farklı şartlar görüşmeleri uzattı. Napoli Osimhen'i sezon öncesi hazırlık kampına çağırmadı ve en çarpıcı hamle 9 numaralı forma Lukaku'ya verildi. Ve sonunda iki kulüp el sıkıştı. Osimhen 75 milyon euroluk bonservisiyle Galatasaray tarihinin en pahalı transferi oldu. Şimdi gözler o büyük karşılama töreninde. Binlerce taraftar Aslan'ın yıldızını bekliyor olacak. Peki sizce 75 milyon euroluk bonservis artı Victor Osimhen'in maaşı takım içi dengeleri bozar mı? Yoksa bu yatırım Galatasaray'ı Şampiyonlar Ligi'nde üst seviyeye taşıyacak bir hamle mi? Yorumlarda buluşalım. Eğer beğendiysen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Futbolla kalın, futbol arşivini takip edin.